<chuckles>
Ee, isim, yaş, burç ver, hemen başlayalım.
Ee, Burak yirmi iki Akrep.
Hepsi doğru.
Evet.
Tamam. bir ile dört arası yine sayı istiyorum.
üç.
üç. Hangi takımsın? Ciddi bir soru.
Fenerbahçe tabii ki de.
Abi üçten anladım.
<chuckles>
Bu bak yüzde seksen bana üç diyen herkes Fenerbahçeli. yüzde sekseni.
İşte biz hayatımızda hiç böyle en büyük başarıyı göremediğimiz için hep bir altı, hep bir altı.
Ben de Fenerliyim. Ben de Fenerliyim. Ee, bir ile yetmiş sekiz arası üç tane sayı söylemeni istiyorum.
Al- Allah kurtarsın. dokuz, on bir, yirmi bir.
Tamam. Tamam dur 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 artık lütfen. YouTube'a content olmayalım, dur.
Evet, üç mü?
üç dedin, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi neye bakalım?
Yıldız Demir.
Onu söyle. Sen de neye bakalım?
Ne? Ne, ne var abi pakette?
Bir daha söylüyorum bak. Birini sana... <laughs> Abi <laughs> full paket yapalım mı sana? Genel.
Bana bir full paket karışık taksana.
Tamam. Sen üç dedin. Genelde gen- genele yedi de bakılır, on iki de bakılır. dört bakalım senin için. Ee, bir kartta ben hissederek seçeceğim.
Bir tane daha mı?
Genelde kart verir, tamam mı kendini?
Ha, tamam.
Bak vermiş şurada. Gör, görmeden seçiyorum. Açtım. Dördüncü kart. Şimdi senin seçtiğin üç kartla beraber hepsini söyleyeceğim sana. Ne olacak ne bitecek. Abi sıkıntı ya.
Yapma be.
A- aşk var mı senin hayatında?
Yok.
Yok.
Bak şimdi. Tamam, o da sıkıntı.
Bana ne oluyorsa.
Bir ikili ikili göstereyim.
dokuz.
Bak yine aynısı
<laughs> Yok
Kanka öleyim mi amına?
çıkması.
Dur dur dur, odaklan odaklan.
Yine aynısı.
Heh.
O ne?
Yine aynı.
Okuyamıyorum ki.
Deminki kart bak bu arada. Bu kartı ben yüz farklı yorum yaparım.
Evet.
Bu da farklı bir şey.
Ha, tabii. İmparator diyor.
Yani Fatih Terim değil. Dur sakin ol.
Tuğkan abi kamerayı sağa alabilir misin?
Gelmeyecek Fener, o kadar umutlanma.
Efendim çaycı.
Kamerayı sağa alabilir misin?
Alayım kardeşim.
Kartların üstüne geç.
Evet.
Ee, şimdi başlıyorum. Genel bakıyoruz senin için.
Tamam.
Genel bir açılım. Oh, şimdi bak hayatının bir dönemini yayın, şu anki işin yayıncılık değil mi? İş olarak.
Hı hı.
Tamam mı? Çok fazla bununla geçireceksin. Bak e, kaç yaşındaydın? yirmi?
İki.
yirmi iki. Bak en az bak en az diyorum sana bir dört beş sene daha var. Çok rahat. Ama sonra bak hissettiğimi söylüyorum, hiçbir trolüm yok. Sonra sen bu nereye kadar gidecek deyip sıkılacaksın. Sürekli aynı şeyler döndüğünü fark, fark edeceksin artık. Sürekli aynı e, moddan sıkılacaksın. Çünkü karakterin buna elverişli değil senin. Öyle hissediyorum.
Hı hı.
Seni tanımıyorum bu arada. Bir şeyleri çok fazla yapınca sıkılıyorsun ve bu ilişkilerine yansıyor. Aynı insana da çok fazla bağlı kalamıyorsun. Sıkılma olayın var. Mesela bu evden de istesen yani yani çok fazla imkanı olsa emin ol durmazsın bu evde. Öyle hissediyorum. Doğru mu değil mi buraya kadar söyle.
Doğru.
Teşekkürler. Buraya kadar hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Bu kart bu yok vallahi izlemiyorum.
Yayınlarımı izliyor.
Ciddiyim.
Şaka yapıyorum. Hı.
Ee, zamanım yok hani.
Bu arada öz-, az önceki gösterdiğim bir süre böyle olacaksın kartı ne?
Ee, şu muydu?
Evet, o hani onu gösterdin ya.
Yayıncılık dedim yani.
Ha, yayıncılık, okey.
Sürekli aynı iş. Bu. Yani bak sürekli.
dört beş sene devam edecek ve bir yerden sonra bırakacaksın.
Aynen yüzde yüz. Aynen. Çünkü bakıyorsun ki hep aynı olay. Hep aynı.
Hı hı.
Bitmek bilmeyen bir yol. Ee, şimdi şöyle.
Biriyle tanışırsan hayatında biri yok dedin, eminiz.
Hı hı.
Tamam, eminiz. Biriyle tanışırsan ardından sürekli bir sorun çıkacak hayatında.
Bak o ikonlara, yaraklara yan basma o.
Sürekli, sürekli, sürekli. Sürekli abi. Evet. Bu arada e, Tuğkan abi çok sağ ol. Gerçekten öyle. Hani sürekli Hayır, hayır bekar ölme ama flört öl.
Bekar mı ölelim?
<laughs> Hep flört yaşa. Ee, bak. Biri bitiyor, biri başlıyor.
<unintelligible>
Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Öyle düşünebilirsin bu kartı.
Hı hı.
Ama bunun arkasında da bu kart var. Yani bu kedili ve koç burcu kızlardan uzak duralım bu saatten sonra arkadaşlar. Bu yayında bunu anladık.
Kedili ve Koç burcu.
Chat'ten çıkın. Evet, kedili ve koç burcu olan kızlardan uzak duracağız.
Evet. Evinde kedi olan ve koç burcu.
Mert de sen de.
Lütfen D M atma. <laughs> Şimdi imparatoru açıklıyorum.
<laughs>
Ee, zor bir şey soracağım. Babanın burcunu biliyor musun? Doğum tarihi falan da olur, oradan buluruz.
Babam bir Eylül doğumlu. Ne oluyordu bir Eylül?
Eylül.
Terazi.
Bir terazi
Emin misin abi? Şu an o kadar heyecanlıyım ki kendi burcumu bile hatırlayamam yani.
sıkıyor olabilir. Babam bir Eylül doğumlu, onu biliyorum.
bir ile yirmi iki Eylül arası
Başak, Başak, Başak,
Diyorlar Başak Başak.
Başak'mış arkadaşlar.
Başak, Başak.
Başak.
Başak, Başak.
Tamam şimdi. Babanın çevre babanın çevresinde böyle dostu eşi tanıdığı var ya. İş adam gitti. Oğlum ben niye bulaştığımın bir şey bozuluyor?
Bir dakika. Ha, tamam. Ha.
<chuckles>
<laughs>
Evet.
Tuğkan abi yayınına dikkat et. Birazdan sana geliyoruz.
Sıkıntı yok. Şey, Çisil görmedim.
Babanın
Hoş geldin. Tamam pardon. Devam edebilirsin.
Hı.
Yo abi ne demek, estağfurullah.
Babamın
Bir süre sonra, tamam mı? Bu olaylar bir süre sonra ra- e, senin için rahatladığında, senin için biraz daha bitmeye başladığında sana karşı bir yetkisi olacak üstünde, tamam mı? Seni yönetme duygusu olacak.
babamın.
Evet.
Evet.
Ee, ayrıca bir şey var burada. Bak bundan hiç emin değilim ama söyleyeceğim, kaçmayacağım yani korkumdan. Biriyle bir ortaklık yapabilir, biriyle bir işe girebilir, biriyle ortak bir şey satın alabilir. Bu adam ama baban şey bir adam herhalde, otoriter bir adam mı? Tam onu çözemedim. Hiç yok ya şu an. Hiç yok, sıfırdan hissetmeye çalışıyorum.
Yerine göre.
Tamam. O ortaklıkta mesela yüzde kırk dokuzu yüzde elli bir olmak istiyor. Parayı da o vermek istiyor. Yani bir şey düşün yani yükseklik onda olmasını istiyor.
Yani hiç öyle biri değil. Hatta bundan dili yandı yani.
Neden? Yani bundan dili yanar. Yanmak ne demek anlamadım.
Ya bir arkadaşına çok güvendiği için bir durumda canı sıkıldı yani. Öyle söyleyeyim.
Tamam, ben de tam tersini söyledim.
Aynen. Ya sen diyorsun ki ileride de bundan belki dili yandığı için böyle mi olacak?
Evet, yüzde elli bir onda olacak. Da, aslında doğru söylemişim senin dediğine göre. Yanlış mı anladım?
Bilemem artık yani. O kadar bizde öyle şeyler yok.
Okey. Tamam, buraya kadar.
Zannetmiyorum ama yani. Hı.
Ha, bu kadar. Senin için genel bu.
Sıra bende mi?
Abi sen
Biz yarrağı yemişiz ya. Benim olay anladığım. <laughs> Kardeşim manita yok. beş seneden sonra Allah kerim ne olacak?
Manita Manita var. Manita var bu arada. Ama dert de var ona göre yani.
Ah lan ah
Oğlum
Ah
Holmes.
zaten öbür türlüsü var mı lan dünyada dertsiz olay ilişki?
lan.
Şimdi ben bir şey
Bilmiyorum abi.